Efendim Gamers Kralı oyuna PowerWash Simulator'ın üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Ben Mehmet. Yaklaşık bir nokta yedi yüz yetmiş beş dolar paramız var. Oldukça iyi durumdayız. Şöyle ben bir göstereyim sizlere. Golf arabasını temizleyeceğiz. Haydi başlayalım. Üçüncü bölüm sizlerle keyifli seyirler diliyorum. Evet, bizden istenilen alaşım jantlar, sırt mineralleri, gövde, kaput, tampon, güneşlik, şasi, bunları temizlememizi istiyor değerli izleyiciler. Onları bir yapacağız. Öncesinde ben şunları bir göstereyim sizlere. Yapılan görevleri şu ana kadarki. Saniye, şuradan sanırım. Evet, minibüs temizle göreviyle başlamıştık biliyorsunuz. Bunu yaptık. Ardından arka bahçeyi temizledik. Buradan da oldukça iyi bir kazanç sağladık. Bungalovu temizle, yani bungalovu evi vardı. Onu temizlemiştik en sonki. Ve en son yine oyun parkını temizlemiştik değerli izleyiciler. Arazi motosikletini temizledik. Son olarak da golf arabasını temizleme görevimiz var. Daha da görevler kazandıkça paralar, yeni yeni yerler açılacak. Haydi başlayalım. Evet, şunu da özellikle söyleyeyim. Kısa tabanca ve uzun aparatlı tabanca seçenekleri var. Ben uzun aparatlı tabancayı kullanıyorum. Daha seri bir şekilde işlemimi yapabilmek için.
Evet, şimdi temizlediklerimiz sırt minderleri, alaşım jantlar, bunları temizledik. yüzde seksen beşlik bir temizleme yapmışız. Devam edelim.
Evet, şimdi bakalım. Şimdi tampon kısmına bakacağız. Evet, ufak tefek şeyler kaldı. Güneşlik, koltuk montaj bağlantısı ve koltuk minderi. Evet, güneşlik.
Üste mi çıkacağız acaba ya? Dur bak. Ha, üstteymiş. Tamam. Evet, bu işi de tamamladık. Evet, bu görevi de tamamladık. Efendim, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda daha görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. bin sekiz yüz yetmiş beş dolar paraya getirdik paramızı. Yorumlarınızı, beğeninizi bekliyorum. Abone ol butonunu tıklarsanız sevinirim. Çok sağ olun destekleriniz için değerli dostlarım. Sağ olun.